Renderforest dot com.
Daha önceki videolarımızda işletim sistemlerinden, tarihsel gelişim süreçlerinden ve bir işletim sistemi türü olan Linux işletim sistemlerinden bahsetmiştik. Bir önceki videonun sonunda ise Kali Linux'a değinmiştik. Peki neden Kali Linux? Günümüzde birçok bilgimiz sosyal medya hesaplarımızda mevcut. Yaşımız, boyumuz, resimlerimiz, işimiz gibi her bilgi sosyal medyada. Ancak sosyal medyaya olan bu bağlılığımız aslında büyük bir tehlikeye de yol açmaktadır. Bu bilgilerimiz isteğimiz dışında üçüncü şahıslarla illegal yollar ile ulaşabilmektedir. İşin sorun kısmı burada başlamaktadır. Bu bilginin güvenliği. Bu bağlamda on üç Mart iki bin on üç tarihinde Debian tabanlı olarak sunulan Kali Linux bizlere kendimizi koruma imkanı sunmaktadır. Bu videoda Kali Linux kurulumundan bahsedip basit anlamda kullanımına değineceğiz. Kali Linux'u komut satırı ya da grafiksel arayüz ile kurabiliriz. Ancak yeni başlayanlar için grafiksel arayüz daha yararlı olacaktır. Kurulumumuzu sanal sürücü üzerinden gerçekleştireceğimiz için öncelikle VirtualBox ya da VMware gibi sanal sürücü oluşturma yazılımlarına ihtiyacımız bulunuyor. Ben kurulumumda VMware kullandım. VMware'ı ekrandaki adresten indirebilir ve kolayca kurabilirsiniz. Kurulumu gayet basit olduğundan dolayı VMware kurulumuna değinmeyeceğim. İkinci olarak ise Kali Linux'un sanal görüntüsüne yani I S O dosyasına ihtiyacımız bulunuyor. Bunu da w w w nokta kali nokta org adresinden altmış dört bit ya da otuz iki bit olarak temin edebilirsiniz. Benim işletim sistemim altmış dört bit olduğundan dolayı ben altmış dört bit seçeneğiyle indirdim. Hazırsak kurulumumuza başlayalım. VMware'ı açtığımızda Virtual New Machine seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonrasında program bize hangi ayarlarla başlamamız gerektiğini soruyor. Biz custom ayarları yapmamamız gerekiyor. Çünkü yeni kullanıcıyız. Dolayısıyla programın sunmuş olduğu kendi ayarlarıyla yani typical seçeneğiyle devam ediyoruz. Daha sonrasında I S O dosyasını tanımlamamız gerekiyor. Bir C D'miz olmadığından dolayı Install Disk Image File yani I S O seçeneğini seçip Browse seçeneğinden indirmiş olduğumuz I S O dosyasını input ediyoruz.
Daha sonrasında Next dediğimizde yine virtual makinamız bize Linux mu, Windows mu ya da diğerlerini mi kuracağımızı soruyor. Burada Linux tabanlı olduğundan Linux'u seçiyoruz. Daha sonrasında versiyonu girmemiz gerekiyor. Kali Linux Debian tabanlı olduğundan dolayı ve bizim indirdiğimiz I S O altmış dört bit olduğundan dolayı Debian dokuz X altmış dört bit seçeneğini seçip Next diyoruz. Sonrasında bizden Kali'ye isim vermemizi istiyor. Ben Kali iki bin dokuz seçeneğini seçtim. Bu ismi verdim. Siz farklı isimler kullanabilirsiniz. Daha sonrasında ileri seçeneğini tıkladıktan sonra önümüze gelen diğer seçenekleri de default yani varsayılan ayarlarda sürdürüyoruz. Next seçeneğine tıklayıp ekstra ayar yapmak isteyip istemediğimizde sorduktan sonra bu kurulumu bitiriyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ayarlarla default olarak artık image'den yani I S O dosyamızdan Kali kurulumumuza başlayabiliriz. VMware'da Power on This Virtual Machine seçeneğine tıklıyoruz. Sonrasında ekranımız Kali kurulumuna hazır hale geliyor. Kali'de grafiksel kurulum yapacağımızdan dolayı Grafiksel Install seçeneğine tıklayıp Enter yapıyoruz. Daha sonrasında yönlendirmeler başlıyor. Bizim dil seçeneğimiz Kali'de olmadığından dolayı ve Kali'yi İngilizce kullanmak daha mantıklı olduğundan dolayı İngilizce seçeneğini seçip Continue'ya tıklıyoruz. Daha sonrasında lokasyonumuzu seçmemizi isteyecektir. Burada bizim lokasyonumuz bulunmadığı için Other seçeneğini yani diğerleri seçeneğini tıklayıp devama tıklıyoruz. Sonrasında ekranda bize en yakın olan Asya seçeneğini tıklayıp Continue diyoruz. Ve Asya'yı tıkladıktan sonra bu listeden Türkiye seçeneğini bulup seçiyoruz. Continue diyoruz. Sonrasında konfigürasyon yani lokasyon ayarlarımızda United States, çünkü İngilizceyi seçmiştik dil olarak, United States seçip Continue seçeneğine tıklıyoruz. Bizden klavyemizi seçmemizi istiyor. Biz Türkçe Q klavye seçtiğimiz için seçeneklerden Turkish Q Layout seçeneğini bulup tıklıyoruz. Continue dediğimizde kurulumumuz başlıyor.
Sonrasında yine konfigüra-, konfigürasyon ağ ayarlarıyla devam ediyoruz. Ben buraya eğitim yazıp devam ettim. Siz kendi isteğinize göre bir isim belirleyebilirsiniz. Daha sonrasında Configure the Network, yani ağ ayarları varsa ağ ayarlarınızı yazmanızı, domain ayarlarınızı girmenizi istiyor. Ancak biz kişisel olarak kullanacağımızdan ve server yönetimi yapmayacağımızdan dolayı burada ağ ayarı yani network ayarı yapmayacağız. Devam yani continue deyip devam ediyoruz. Sonrasında bize Kali'deki en büyük rütbeli kullanıcı olan root parolasını girmemizi istiyor. Buraya istediğiniz bir parolayı kullanabilirsiniz. Ancak şunu da bilmeniz gerekmekte. Bu parolayı unutursanız geri dönüş şansınız çok düşük. O sebeple unutmayacağınız bir parola girmeniz önemlidir. Parolamızı da oluşturduktan sonra ileri seçeneği yani Continue'ya tıklayıp devam ediyoruz. Kurulumumuz başladı. Bir süre bekliyoruz. Bekledikten sonra ekstra ayarlar gelmekte. Burada Guide Use Entry Disk and Setup L V M ayarlarını seçip Continue'ya tıklıyoruz. Sonrası ayarlar default olarak geldiğinden hiçbir işlem yapmadan Continue'ya tıklıyoruz. Kurulumda hangi dosyaların olması gerektiğini soruyor. Daha sonrasında tüm dosyaların yüklenmesi gerektiğini söyleyip Continue'ya tıklıyoruz. Sonrasında ise gelen, e, ekranda Yes seçeneğine tıklayıp Continue diyoruz. Yine gelen ekranlarda bizim yapacağımız bir işlem olmadığından dolayı Continue seçeneğini, sonraki ekranda ise Yes yani onay vermemiz istendiğinde onay verip Continue seçeneğine tıklıyoruz. Kali kurulumumuz devam ediyor. Sonra Kali kurulumumuzu bittiğin zaman yine bizden onay gerektirme, gerektiren bir yer istiyor. Configure the Package Manager. Burada yine network yani ağ ile ilgili ayarlar olduğundan dolayı No'ya tıklıyoruz. Çünkü biz ağ kurulumu yani server yönetimi yapmayacağız. Bu sebepten dolayı burayı No diyerek Continue diyoruz. Sonraki kısımda yine bizden Grub Bootloader'ı kuralım mı kurmayalım mı hard diskinize diyor. Yani hard diski sıfırlayıp, sanal hard diski daha doğrusu sıfırlayıp devam edilsin mi diyor. Biz burada yes seçeneğini seçip continue diyoruz. Sonraki gelen yerde slash dev slash S D A seçeneğini seçip continue tıklıyoruz. Sonrasında Kali kurulmaya devam ediyor.
Kali kurulumu bu şekilde devam ederken birçok kez bizden onaylar istemektedir. Sonrasında gelen yerde hiçbir işlem yapmadan Continue seçeneğine tıklıyoruz. Kali kurulumumuz devam ediyor. Sonrasında şu görmüş olduğunuz ekran gelecektir. Bu Kali'nin kurulumunun bittiğini, kurulumunun tamamlandığını göstermektedir. Ancak kurulum sonrasında bazı işlemler gerektirmektedir Kali Linux. Yine VMware'e geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz Kali iki bin on dokuz nokta iki x seksen altı yani altmış dört biti görmekteyiz. Buna tıklayıp az evvel oluşturmuş olduğumuz parolamızı giriyoruz. Parolamızı girdikten sonra Unlock seçeneğine tıklayarak Kali'nin grafiksel arayüzüne geliyoruz. Grafiksel arayüzünde bize altı yüze yakın tool'u zaten sunmaktadır Kali Linux. Ancak bazı ayarları değiştirebiliriz. İstenilirse klavye değiştirilebilmektedir. Biz Q Türkçe klavye olarak devam etmiştik. Ama isterseniz İngilizceye set X K B M map, set X K B M map use seçeneği ile geçebilmektesiniz. Bu komut satırı ekranına burada görmüş olduğunuz komutları yazarak klavyenizi istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Sonrasında tavsiye edilmese de root ile S S H yapılabilecek şekilde S S H ayarı değiştirilebilir. Buradaki S S H veya Secure Shell kullanıcılara sunucularını internet üzerinden kontrol etmesini ve düzenlemesini sağlayan uzak yönetim protokolüdür. Ancak biz zaten ağ üzerinden server yönetimi yapmayacağımızdan dolayı bu işlemi es geçebiliriz. Ağ yönetimi yapabilecek olanlar kurulumda bahsettiğim yerlerde ağ ismini girerek daha sonrasında da şu görmüş olduğunuz komutu buraya girerek ağ ayarlarını S S H yapabilirler. Sonrasında S S H servisi başlatılır. Ayrıca makine her ayağa kalktığında, yani her başlatıldığında S S H servisinin otomatik olarak çalışması isteniyorsa komut satırına service S S H start update R C nokta d S S H enable netstat N L P T komutu girilerek bunun her makine çalıştırıldığında çalışması sağlanabilir. Şurada bir nota değinmek istiyorum. Bu ayar yerine yeni kullanıcı oluşturularak sudo komutunun kullanılması amacı ile slash etc slash sudoers dosyasında yetkilendirme yapılması veya su tire ifadesi ile root hesabına geçiş tavsiye edilir.
Benim tavsiyemdir. Sistem güncellemeleri. Sistem güncellemeleri her işletim sisteminde olduğu gibi Kali'de de mevcuttur. İşletim sisteminin güncellenmesi için paket kaynakları kullanılır. Bu kaynakların internet üzerinden yeri için Kali reposu aşağıdaki kod ile güncellenir. Görmüş olduğunuz bu kodu burada komut istemci satırında girerek güncelleme işlemini başlatıyoruz. Daha sonrasında güncellenmeler devam ediyor, indiriliyor. Güncellenmelerin yüklenmesi için apt get update, apt get upgrade seçeneğini komutunu kullanarak bu ekrana geliyoruz. Bu ekranda güncelleştirmelerimizin yüklendiği, yüklemede yüzde kaç olduğu görünmekte. Daha sonrasında ise şu tarzda hatalar, uyarılar gelebilir. Bu uyarılar sizi korkutmasın. Kali güncelleme sırasında aşağıdaki gibi hatalar alınabilir. Bu notumuza değinelim. Bunun sebebi Kali Linux'un kernel anahtarı ile güncellemeleri kontrol etmesidir. Hatayı gidermek için anahtar güncellenmelidir. Burada hatayı aldıktan sonra yine komut satırına aşağıda görmüş olduğumuz komutları girerek anahtarları güncellememiz mümkündür arkadaşlar. Daha sonrasında kurulumdan sonra VMware Tools kurulumu yapmamız gerekmektedir. Kali ile fiziksel makinedeki dosya, komut transferi, kopyalaması, ekranın büyütülmesi gibi amaçlar ile VMware Tools kullanımına ihtiyaç duyulabilir. Bu amaçla VMware Workstation üzerinden menüdeki V M daha sonra da Install VMware Tools adımları izlenerek kuruluma başlanır. Sonrasında Kali'nin masaüstüne gelen VMware Tools aygıtı içerisindeki VMware Tools ile başlatan arşiv dosyası Archive Manager gibi bir araçla açılır. Son olarak açılan arşiv dosyası VMware Tools Distrib dizini slash T M P veya masaüstü gibi bir dizine çıkarılır. Burada oradaki install seçeneğine tıkladığımızda bu tarz bir ekran gelmekte. Sonrasında VMware Tools kurulumu gerçekleştirilir. Bu kurulumu bu şekilde bu komutu girerek elle de yapmanız mümkündür. Kurulum sonrasında sanal makine reboot komutu ile yeniden başlatılır. Yeniden başlatıldıktan sonra son işlemimiz olan snapshot alınması, yani ekran görüntüsü. Kurulumlar ve ayarlar sonrasında snapshot alınarak makine son halinde saklanır. Bu ilerleyen zamanlarda yaşanılabilecek bir sorunda aynı makineyi aynı ayarlarla tekrar kurabilmemizi sağlamaktadır. Önceki adımda yeniden başlayan sanal makine kapatılırsa, sonra snapshot alınırsa yerden tasarruf sağlanır. Bu uyarıyı dikkate aldığınızda e, hard diskinizden, e, tasarruf sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında snapshot adımlarını V M, snapshot, take snapshot olarak yaptıktan sonra snapshot için isim verilerek snapshot alma işlemi tamamlanır. Böylece Kali Linux çalışılmaya hazır hale gelmiş olur. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. VMware kullanımından bahsetmek isteye, isterdim. Ancak, e, V M, pardon, Kali Linux kullanımından bahsetmek isterdim. Ancak Kali Linux kullanımı gerçekten derya deniz bir konudur. Bu sebepten dolayı şu an için, e, Kali Linux kullanımına değinemeyeceğim. Ancak size yardımı dokunabilecek kaynakları aşağıda bırakmaktayım. Bu videoyu hazırlarken de buradan yardım almıştım. Eğitim videomuzun sonuna geldik. Kali Linux'un ne olduğunu, kurulumu ve kullanımında nerelerden yardım alabileceğinizden bahsettim. Ancak şunu da belirtmeliyim ki Kali kullanımı kolay değildir. Sabır, merak, bilgi birikimi ve deneyim gerektirir. O sebeple sabırlı olun, diğer kaynaklara da göz atın ve denemekten asla vazgeçmeyin. Ve yine bilmeliyiz ki bilgilerimizin güvenliği Kali olmasa bile bizlerin elinde. Sosyal medyada her bilgimizi paylaşmayıp kullanıcı bilgilerimizi daha özenle seçelim. Merak ettiğimiz ve sormak istediklerimizi intromuzdaki iletişim adreslerimizden bizlere iletebilir ya da videonun sonundaki kaynakçadan yardım alabilirsiniz. Sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere.